Selamun aleyküm. Kanalıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ebruyapamaz challenge'ı sonunda çektim. Evet çektim, inanabiliyor musunuz buna? Normalde çekmeyecektim ama sonra dedim Ebru dedim sen çok erteledin. Hani o kadar yani birikti de yani bir sürü şey. Hatta bazılarınızın dediğini ebruyapamaz part 2'de çekeceğim. O yüzden eğer sizinkileri yapmadıysam part 2'yi beklemede kalın. O part 2 de yakında gelir, merak etmeyin. O kadar uzun sürmeyecek artık. Ebruyapamaz Challenge bilmiyorsanız birazcık bahsedeyim size. Ben ne videomda, oda turu videomda, ilk oda turu videomda onu eğer koyarsam buradan benden izleyebilirsiniz ya da kanalıma gidip bakabilirsiniz. Ay pardon, bir anda heyecanla kalktı her şey elimde. Ne diyordum ben? Ha, ebruyapamaz Challenge o ilk oda turu videosunda söyledim. Bir takipçim benden demişti ki biz bir şeyler söyleyelim, sen de bunu yapama. Bunun adı ebruyapamaz Challenge olsun. Yapamadı, yapmaya çalış. Ben dedim ki çok iyi fikir. Sen var ya adamın dibisin. Ben bunu yaparım. Ve ben de sizden oda turu videomda videonun sonunda söylemiştim ki bana şeyler yazarsanız falan filan süper olur. Ve süper oldu. Bana bir sürü şey getirdiniz. Ben bunu deftere yazdım çünkü telefonuma çekiyorum. Diğer telefonum da, ya eski telefonum, bulamazdım tüm yorumları. Ay bu yanlış şey gösterdim. Bu bir de bu sayfa var. Bunların hepsini sığdırabilirsem çekeceğim. Sığdıramazsam part 2 yapacağım. Şimdi videoyu çekmek için ilk durağımıza geldik. Odam. Wow. Odamda bildiğiniz üzere benim Hürrem Sultan'ım var. Hürrem Sultan benim kafam. Benim kafam değil. <laughs> Benim kafam bayağı yanlış oldu. Hürrem Sultan'ın kafası. Bu kafanın adını birlikte koyduk. Yani bayağı ben mi koydum, siz mi koydunuz hatırlamıyorum. Burada Hürrem Sultan'ımız var. Bunun şapkasını ben takayım kendime. Bakın takıyorum. Hop. Taktım. Şimdi Hürrem Sultan'la romantik anlar yaşayacağız. Hemen bakıyorum adına. Bunu diyen kişi Fatih. Evet. Fatih Ergül demiş ki Hürrem Sultan'la tango yap. Ben de ne yapacağım? Hürrem Sultan'la tango yapacağım. Tango yapmayı bilmiyorum. O yüzden birazcık zor olacak ve beni zorlayacak. Çünkü tango yapmayı bilmiyorum. Ama deneyelim. İlk önce Hürrem Sultan'la tango yapmadan önce suyumuzu içmemiz lazım. Bu kadar yeter. Şimdi Hürrem Sultancığımla tango yapmaya geçiyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın? Ne kadar kötü boyamışım ya. Neyse, şimdi Hürrem Sultan'la dans etmeye geçiyoruz. Fon müzik, marş marş.
Dım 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 dı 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 dım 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 dı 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 dım.
Böyle bir şeydi galiba. Öpüyorum.
Bence oldu. Fatih, tango beğendiysen Hürrem Sultan'la tango. Hangisi o danssa dans çeşidi söylemeye çalıştım. O yüzden tamam. Ebru yapamaz challenge için yanımda Ali var. Haydi.
Ay.
Say hi.
Ay.
Çok bağırıyorum. Fazla bağırıyorum ama yapacak bir şey yok. 5 değil lan. İkinci. Ben kafayı yedim bir anda. İkinci şeyimize hemen bakıyorum. Biliyorum ama adını bilmiyorum arkadaşımızın. Eltro demiş ki ASMR yap. ASMR nasıl okunuyor bilmiyorum. Asmeray, Asmır. Nasıl okunuyor öyle?
ASMR. Unuttum ben onu ya.
Ben de ASMR diye okuyorum. O yüzden de biz ASMR diyoruz arkadaşlar.
ASMR.
ASMR. Evet. Kameraya gel biraz oğlum. Şimdi yanımda Ali var. Acıdı mı?
Hayır.
Acımadı, acımadı. O yüzden gittik. En ucuz çubuk şekeri aldık. ASMR yapacağız. Bakın şimdi. Sallama Ali yatı. Şşş, sallama yeter. ASMR yapıyorum. Özür dilerim. Bak şimdi. Sen burada dur. Ben burada efekt yapayım. Sen geç şuraya. Sen yiyormuş gibi yap. Ya onu at. Onu at. Bak şimdi Ali yiyormuş gibi yapacak. Ben arkadan kıtır kıtır sesler çıkaracağım. Benim olsun.
Ben ne yapayım bunu ya?
Başardık. Başardık. Esmer videosunu da çektik arkadaşlar. Kanalımda Esmer videosu yok demezsiniz. Ali, kafanı görüyorlar, ağzını değil. <laughs>
Ağzımı göstermeyi niyetli değilim zaten.
Diğer challenge'a geçiyoruz. Şimdi bu yorumu okuyarak hayatıma verdiğim en kötü karar verdiğimi hatırlayıp gidiyoruz sizlerle arkadaşlar. Nereye? Mutfağımıza. Bu şey için saçımı topladım çünkü birazcık terletecek beni. Terletecek dediğim yapacak. Acı biber yemeyi çok severim. Aşırı severim. Toz biberi de falan çok severim. Arkadaşımız demiş ki bul. Bul ha. SZN Esra demiş ki sus. SZN Esra ama kalemim uçtu. Oğlum, arabalar beni deli ediyor. <laughs> Tamam. SZN Esra demiş ki bir kaşık dolusu pul biber yut. Ama kaşığın boyutunu söylememiş. Biz de o yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Kaşığın boyutunu söylemedi sonuçta. Çay kaşığımız var arkadaşlar. Ve çay kaşığı dolusu pul biber yutacağız. İyi ki bu videoyu bir 6 gün sonra falan çekmiyorum. Çünkü 6 gün sonra pul biber, tuz falan hepsini yemem yasak olacak. Çünkü tedavi göreceğim. İlaç tedavisi.
Bakın. Kokusu bile buram buram yakıyor. Bakın. Bir çay kaşığı. Bir kaşık dolusu sonuçta. Ne yapacağız biliyor musunuz? Allah'ım sen beni affet ya Rabbim. Ya Rabbim sen beni koru ya Rabbim. <laughs> Çok kötü. Acı gelmeye başladı. Çok güzel. Arkadaşlar iyiyim biliyor musunuz? Süperim. Boğazım yanıyor şu an sadece. O da yapacak bir şey yok. Pul biber sevmiyorum artık. Ama ne yaptık? Bu görevi de <sighs> başarıyla atlattık. <laughs> Ağzım yanıyor.
Yok.
Annemden haşlanmış yumurta istemiştim. Çünkü K-pop punch değil. K-pop punch ya da K-pop punch. Adını yanlış söylesem özür dilerim. Çok özür dilerim. Demiş ki haşlanmış yumurta üstüne ketçap mayonez sık ye. Bana bu tuhaf gelmedi, yani garip gelmedi. Ama yorumlar okuyunca herkes dedi ki hayır çok kötü yaptırma, ben hiç sevmiyorum. Ama bazıları dedi ki ben yemeği çok seviyorum, böyle bayağı iyi oluyor. Ben de o yüzden annemden haşlanmış yumurta istedim. Annem haşlanmış yumurtayı kaynattı. Şimdi hep birlikte yeme zamanı. Ocak açık mı? Değil. Şimdi hep birlikte yeme zamanı. Oha fazla <laughs> yüksek oldu. Biraz aşağı indireyim. Yumurtamız burada. Şimdi yumurtayı kıracağım. <coughs> Acı biber hala ağzımda ve terlemeye başladım. Acı biberden dolayı mı? Bakın. Şimdi yumurtayı temizliyorum. Yumurtamızı soydum. Şimdi Ali'den ketçap mayonez istedim. Aa, bu tabak niye ağır bu kadar be? Aa tamam, üstünde bir cam bardak varmış. Şimdi yumurtamızı buraya koydum. Onu keseceğim ve geleceğim bir saniye. Oğlum düşme düşme. Yes, şimdi geldik. Yumurtamı keseceğim çünkü yumurtayı sevmiyorum. Kesilmemiş yumurtayı hiç sevmiyorum. Ya yumurtayı seviyorum ama <laughs> sevmiyorum. Şimdi kesiyorum. Ev turu yaptım sanki. Orası benim odam. Bakın tam şurada benim odam var. Dağınıklığından belli oluyor zaten. Şimdi yumurtamı kesiyorum. Şimdi ketçabı sıkacağız. Ali ketçap ver bana.
Afiyet.
Bakın ketçap. Ben ketçap sevmiyorum. Ketçap, Ali'ye de ketçap sıkıyoruz.
Ne yiyor?
Çünkü bu Ebru yapamaz challenge Ali.
Tamam.
Ebru'nun yapamayacağı şeyler. Bakın ben de severim ama ketçap hiç sevmem.
İlk ay yapamaz challenge değil, mayonez yemek zorunda kalırdım.
Aslında Ebru yapamaz challenge sen de yapman lazım. Sen ben diyorum, sen de yemen lazım.
Hadi koy.
Ali mayonez hiç sevmez. Yemek yiyeceğiz şimdi. Bakın kokusu hoş değil bence.
Evet, çok
Yani yakınlaştırınca mayonez ve şeyin kokusu galiba.
yumurta.
Bilmiyorum. Ama tadı güzel olacağına eminim çünkü biz bunu sürekli şeyde yemek içecek kullanıyoruz sonuçta.
Yani.
Olivia tadı var azıcık. Olivia Rus salatası. Azıcık onun tadı var çünkü orada mayonez ve yumurta var. Ondan kaynaklı benziyor ve güzel bence. Ben yiyorum.
Mayonez tadı gelmeyince güzel oluyor.
Ben beğendim.
Ben bunu diğer challenge'da yerim.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala aboneyseniz abone olmayı unutmayın. 5000 aboneye çok yakınlaştık. O yüzden mutluyum. Yani 100 abone sonra falan 5000 abone olacağız. O yüzden mutluyum. Siz bu videoyu izlerken 5000 olur muyuz bilmiyorum. Ama teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atın, like. Sizi çok seviyorum. London goodbye.
Bye bye.
Başladı. Ben istediğim kadar tutabiliyorum.